Yukarıdaki haritaya bakarak yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Ankara Savaşı sonrasında Osmanlı Devleti'nin sınırlarına yer verilmiş arkadaşlar burada. Ankara Savaşı Timur İmparatorluğu ve Osmanlı Devleti arasında gerçekleşmişti. Osmanlı Devleti Rumeli topraklarını kaybetmiş mi peki? Bakın hayır, Rumeli'de hala Osmanlı etkinliği devam ediyor. Bizans'ın Anadolu'daki etkinliği artmış mı arkadaşlar? Tabii ki hayır. Çünkü Bizans burada sıkışıp kalmış durumda hala. Timur Devleti Anadolu'nun doğusunu kendi hakimiyetine almış mı? Almış değil mi? Dolayısıyla cevabımız yalnız üç yani C şıkkı olacaktır.
Yukarıda verilen künye aşağıdaki Osmanlı padişahlarından hangisine aittir? Babası Orhan Gazi, annesi Nilüfer Hatun, doğumu bin üç yüz yirmi altı Bursa, ölümü bin üç yüz seksen dokuz Kosova, saltanatı yirmi yedi yıl. Buradan vefatının Kosova'da olmasından bunun birinci Murat olduğunu anlıyoruz. birinci Murat'ın Hüdavendigar diye bir ünvanı da vardı arkadaşlar. Cevap A seçeneği. Yukarıdaki tablodaki bilgilere bakarak soru işaretiyle gösterilen yere aşağıdakilerden hangisinin yazılması gerekir? Şimdi tabloda bakıyoruz, okuyalım. Akıncı ve Uç Beylerinin desteği, Bizans'ın siyasi durumu, şeyh ve dervişlerin rolü, iskan ve istimalet politikası. Şimdi iskan politikasını Osmanlı nerede uyguladı? İstimalet politikasını özellikle Rumeli, Rumeli ve Balkanlara Türkleştirmede. Bakın bu ipucunu buradan yakaladığımızda cevap bizi nereye götürecek? C seçeneğini. Osmanlı Devleti'nin Rumeli'de genişlemesini etkileyen faktörlerdir bunlar. Peki diğerleri, Haçlı seferlerinin sonuçları dese bu olmaz. Çünkü iskan politikası, şeyhler, dervişler alakalı değil. Ankara Savaşı dese Anadolu'da Türk beylikleri tekrar kuruldu demeliydi. Bunu dememiş. Mesela D'de Anadolu'da Türk beyliklerin kurulmasına ortam hazırlayan etken dese Ankara Savaşı'nın kaybedilmesi yazmalıydı yukarıda. Yok. E seçeneğinde Osmanlı Askeri Teşkilatı'nın oluşumu dese Yeniçeriler demeliydi, demeliydi. Tımarlı Sipahi, Yaya ve Müsellem ordusu falan yazmalıydı yukarıda. Bu da yok. Cevap C seçeneği.
Karesioğulları Beyliği haritasının yer aldığı bu görsele bakılarak bu beylik ile ilgili yorumlarından hangileri yapılabilir? Karesioğullarını görüyoruz arkadaşlar. Türk beylikleri ile komşu mu peki? Tabii ki Osmanlı, Germiyan, Saruhan beylikleri var etrafında, doğru. Denizciliğe müsait bir konumu var mı? Elbette arkadaşlar, çünkü deniz kıyısında yer alıyor. Osmanlıların en güçlü rakibi diyebilir miyiz peki? Hayır, çünkü iç politikalarını, devletin yönetimini hiçbir şey hakkında bilgimiz yok. Sadece biz sınırlarını görüyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla bu olmaz. Bu sebeplerle cevabımız bir ve iki yani C şıkkı olacaktır.
Bin atlı akınlarda çocuklar gibi şendik. Bin atlı o gün dev gibi bir orduyu yendik. Ak Tolgalı Beylerbeyi haykırdı, ilerle! Bir yaz günü geçtik Tuna'dan kafilelerle. Yahya Kemal Beyatlı'nın bu dizelerinin Osmanlı Devleti'nin aşağıdaki yerlerden hangisindeki fetihlerini anlattığı söylenebilir? Bakın buradaki püf noktası, ipucu Tuna'dan kafilelerle geçmek. Tuna Nehri nerede arkadaşlar? Tuna Nehri Rumeli'de, Balkanlar'da. Cevap C seçeneği. Yukarıdaki haritaya bakarak yorumlarından hangilerine ulaşılabilir? Harita bin üç yüz kırk beşte Osmanlı Devleti'nin sınırları ile ilgili. Gördüğünüz gibi Osmanlı e, Boğaz'ın Anadolu yakasında, her iki tarafta Boğaz'ın Anadolu yakasında ve henüz Rumeli'ye geçmemiş. O zaman Osmanlı sınırlarının Boğazlara dayandığına ulaşırız ve Bizans'ın Anadolu topraklarını kaybettiğine de ulaşırız. Ama ilk İstanbul kuşatmasının gerçekleştirildiğine bu tablodan, bu haritadan ulaşılamıyor. Cevap bir ve üç, D seçeneği. Osmanlı Devleti'nin Anadolu Türk siyasi birliğini sağlama çalışmaları ve yöntemleri ile ilgili yukarıdaki tabloda boş bırakılan yere, yerlere getirilmesi gereken ifadeler aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Şimdi burada padişahların faaliyetleri yazılmış ve bunların yöntemlerini bulmamızı istiyor soru bizden. Mesela Orhan Bey diyor Karesioğullarını aldı diyor. Hangi yöntemle? İç karışıklıklardan yararlanma. Peki birinci Murat Germiyanoğullarından toprak aldı. Hangi yöntemle? Akrabalık kurarak, çeyiz yoluyla. Oğlu Şehzade Beyazıt'ı Germiyanoğullarının kızıyla evlendirdi. Onlar da Osmanlı'ya Kütahya, Emet, Simav, Tavşanlı çevresini vermişti. Mesela Beyazıt Han Karamanoğullarını Osmanlı'ya bağladı. Nasıl? Savaşarak. Dolayısıyla buradan cevabın A seçeneği olduğuna ulaşıyoruz.
Koray öğretmenin bu sorusunu aşağıdaki öğrencilerden hangisinin doğru cevapladığı söylenebilir. Koray öğretmen tahtaya aşağıdaki kavramları yazmış ve öğrencilerinden bu kavramlarla ilgili cümle kurmalarını istemiştir. İskan politikası takip etmesi, Hristiyanları himaye etmesi, istimalet politikası takip etmesi. Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi Osmanlı Devleti'nin aslında biz özellikle Balkanlardaki politikalarını görüyoruz değil mi? Bu bölgelerde iskan ve istimalet politikası uyguluyor. Aynı zamanda Hristiyanlar yaşıyor zaten o bölgede. Hristiyanları himaye ediyor. Peki Balkan fetihleri hangi yöne doğru? Tabii ki batı yönüne doğru. Dolayısıyla şıklara baktığımızda arkadaşlar Mert'in söylemiş olduğu Osmanlı Devleti'nin batı yönündeki fetihlerinin kalıcılığını sağlamıştır ifadesi doğru olacak. Çünkü iskan politikası ile birlikte yerleştirme politikasıdır bu. Oraya Türkler yerleştiriliyor. Dolayısıyla burada İslamiyet ve Türk kültürü yayılmış oluyor arkadaşlar. İstimalet politikasıyla da hoşgörü sağlanmış oluyor. Bu da kalıcılığı arttırıyor. Bu sebeplerle cevabımız B şıkkı olacaktır.